Senede bir yapılması, önceden öyle yapılıyordu her zaman. Sonradan ikiye çıktı. Şimdi tekrar onu bire aldılar. Yani şimdi vatandaş da tabii ister istemez biraz da haklılar. Asgari ücretle çalışmak şu anda zaten herhalde 18 yaşından büyükler şey alıyor. 11.400 lira falan. İşte bilmiyorum yani asgari ücret makul olmalı yani biz de söyleyeceğimiz bu.
Ne kadar olmalı?
Valla tam işte piyasaya uygun olmalı yani bir fiyat belirleyemeyiz yani. Şu anda bir kiraları düşündüğümüz zaman mesela bir en az bir 8-9 lira kira şimdi Konya'da. Ona göre de işte yani düşünmek lazım. Yani bilmiyoruz işte 20, 15 üstü yani bilemiyoruz.
Asgari ücret 25 lira olması lazım abi. Yoksa bu devirde geçinemiyoruz biz yani. Kiralar olmuş 10 bin lira, 12 bin lira, 20 milyar. Biz yani eve mi harcayacağız o paraları yoksa kira mı ödeyeceğiz, ne yapacağız biz de bilmiyoruz yani. Bu gidişle halimiz kötü. Biraz destek çıkmaları lazım bize.
Enflasyon böyle devam ederse kurtarmaz senede bir kere de. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Bilmiyorum. Yani çok az olur. Bence yapılması lazım gelecek seneye kadar. Bu sene daha iki defa olması lazım bence. En az 17-18 bin lira olmalı. Biz 20 falan düşünüyoruz ama 17-18 bin lira da yeter. Yeter. Şimdilik yeter.
Ya şimdi her şey her gün zam geldiği için yeterli olmaz yani. Bir ev kirası bugün en az 10 bin lira olmuş. Yani 750 7500 lirayla geçinmek kolay değil. Yani zor yani. Şu anda 11.400 de çok küçük miktar yani. Bir ev kirası değil. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı, ekmeği, suyu var. Sosyal şeyleri var. Yani en az bir 20 bin lira olması lazım. Ama Türkiye'nin ekonomisi de belli. Bilmiyorum kaldırırım yani. Bir 15 falan anca olur yani. Fazla olacağını sanmıyorum yani. Benim beklentim 20 de vermezler. Yani 15 verirler herhalde. Öyle diye düşünüyorum yani. Çünkü her şey çok pahalı. Memurlara, emeklilere iki kere yapıyorlar. Bunlar da iki kere ayarlansın yani. İyi olur yani. İki kere ayarlansa iyi olur.
Vallahi geçim biraz zor. Her şey pahalı. Keşke yapsalardı daha güzel olurdu. Ama yapmadılar. Ne diyelim? Hani biz devleti baba, toprağı ana görürüz ya. Sesimizi keser otururuz. Yapacak bir şey yok.
Sizce ne kadar olmalı asgari ücret?
Ya bugünün şartlarında 20 lira civarında olması lazım aslında. Geçim standardı olarak baktığımız zaman o durum o fiyatlarda olması lazım. Düşük şu anki asgari ücret. Yetersiz. İnsanlar zar zor geçiniyor yani. Birçok ihtiyaçlarını istedikleri gibi göremiyorlar tabii ki. Ama yapacak da bir şey yok.
Yanlış bir şey. Enflasyonun önü gözükmüyor. Gözükmeyince iki kere yapılması lazım.
Yani sizce ne kadar olmalı?
En aşağı 15 bin lira olması. Şey pardon. 30 lira olması lazım.
Yani bunu tek seferde karşılayabilirler mi?
Yani ikiye bölsünler.
Yani o 20-25 yaparlar. O bir türlü de 6 ay sonra 5 bin lira da koyabilirler.